Bitkinin yaşaması ve türünün devamı için hep en uygun zamanlamada gerçekleşir. Ve bu hareketlerin başarıyla tamamlanabilmesi için birçok karmaşık işlemin kusursuz bir şekilde meydana gelmesi gerekir. Örneğin bitkilerin çiçeklenmesi kendiliğinden gerçekleşen olağan bir olay değildir. Çünkü bitkiler polenlerini her zaman yaymazlar. Ayrıca birçok bitkide çiçeklenme yılın belli bir zamanında olur. Çünkü bu zamanlar bitkinin çiçeklenmesi için en uygun dönemlerdir. Bitkilerin bu zaman ayarlamalarını yapan saatleri, güneş ışığının yapraklara düşme süresini de hesaplamaktadır. Her bitkinin biyolojik saati bu süreyi bitkinin kendi yapısal özelliğine göre hesaplar ve çiçeklenme en uygun zamanda gerçekleşir. Bu şekilde zaman ayarlaması yapan bitkilerden biri de soya fasulyesidir. Yapılan araştırmalar sonucunda bu bitkilerin ne zaman ekilirlerse ekilsinler her zaman yılın aynı zamanlarında çiçek açtıkları görülmüştür. Gelincik çiçekleri polenlerini yayma zamanlarını, polen taşıyıcıların en yoğun şekilde dolaştıkları günlere ve saatlere denk getirirler. Yine her bitki için bu günler ve saatler değişir. Ama sonuçta her bitki yaptığı zaman ayarlamasıyla en garantili biçimde polenlerinin yayılmasını sağlamış olur. Mesela gelincik çiçekleri Temmuz'la Ağustos aylarında sabah beş otuzla on saatleri arasında polenlerini yayarlar. Bu saat arıların ve diğer böceklerin de beslenmek için dışarıya çıktıkları saatlerdir. Burada bitki kendi özellikleri dışında bir de diğer canlıların özelliklerini en ince ayrıntısına kadar hesaba katmalıdır. Örneğin bitki kendini dölleyecek olan canlıların yuvalarından çıkacakları zamanı, kat edecekleri yolun süresini ve beslenme saatlerini tam olarak bilmelidir. Bu durumda akla şu soru gelecektir. Bütün bu bilgilere sahip olan ve gerekli hesaplamaları yapan, diğer bir canlının özelliklerini analiz eden ve bir bilgisayar merkezini andıran bu saat bitkinin neresindedir? Tüm bunlar kuşkusuz bitkilerin her türlü faaliyetlerinin zamanlamasını belirleyen, dolayısıyla hepsini bilgisi ve denetimi altında bulunduran üstün bir aklın ve gücün delillerini ortaya koymaktadır. Bitkilerdeki biyolojik saat konusu sayısız yaratılış mucizesinden sadece biridir.
Sizin için gökten su indiren O'dur. İçecek O'ndan, ağaç O'ndandır ki hayvanlarınızı O'nda otlatmaktasınız. Onunla sizin için ekin, zeytin, hurmalıklar, üzümler ve meyvelerin her türlüsünden bitirir. Şüphesiz bunda düşünebilen bir topluluk için ayetler vardır.
Merhaba sevgili izleyenler, Bir Gerçeği Düşündünüz mü programıyla daha yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımızda e, Yüce Rabbimiz olan Allah'a ve onun ayetlerine isyan etme, baş kaldırma cüretini göstermiş olan e, şeytandan söz edeceğiz. Ve tabii ki onun en belirgin özelliği olan enaniyetten bahsedeceğiz. Nitekim e, malumunuz olduğu üzere şeytanın bu enaniyeti, yani kibri, büyüklenmesi onun e, cehennem azabıyla e, karşı karşıya kalmasına neden olmuştur. Evet, bugün e, yine sohbet konularımızla ilgili olarak Türkiye'nin birçok il ve ilçesinde ve yurt dışında e, çeşitli konferanslar vermiş ve hatta e, çeşitli radyo programlarına katılmış çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Emin Koç bugün bizlerle birlikte. Evet, Sayın Koç, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün e, ben izleyicilerimle birlikte e, sizle şeytanla ilgili bir sohbet yapmak istiyorum.
Evet.
Sohbetimizin konusu da şu olsun. Malumunuz olduğu üzere e, Yüce Rabbimiz e, insanı yaratmadan önce melekleri ve cinleri yaratmıştı. E, daha sonra ilk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam yarattı ve meleklere ve cinlere Hazreti Adem'e secde etmelerini emretti. Haliyle melekler e, gönülden itaat ederek e, Yüce Rabbimize hemen bu emrini yerine getirerek Hazreti Adem'e secde ettiler. Ancak e, malumunuz olduğu üzere meleklerin içinde cinlerden e, iblis e, buna direndi ve e, Yüce Rabbimize isyan etme, baş kaldırma cüretini gösterdi ve isyankarlardan oldu böylece. E, bunun karşısında tabii Yüce Rabbimiz e, şeytana sordu. Elimle yarattığım, yarattığıma e, neden secde etmiyorsun? Büyüklenenlerden mi oldun ya da yüksekte olanlardan mı oldun diye soru sorduğunda Sad suresinde geçiyor malumunuz bu ayet.
Evet.
Şeytan da e, ben bundan, bu yarattığından daha hayırlıyım. Sen beni ateşten yarattın ama bunu çamurdan yarattın diye cevap veriyor.
Evet.
Ve bunun üzerine Yüce Rabbimiz de şeytanın e, inkar edenlerden, e, isyankarlardan olduğunu belirterek kafirlerden olduğunu söylüyor bize Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
Şimdi e, burada şu göze çarpıyor. Şeytanın e, nefsinde gizlediği e, bir özellik böyle bir olay karşısında ortaya çıkıyor. E, programımızda konusu zaten enaniyet. Şeytanın en büyük özelliklerinden biri enaniyet. İsterseniz şöyle başlayalım. Önce e, izleyicilerimize enaniyet ne demek? Arapçadaki, Türkçedeki karşılığıyla ne anlama geliyor? Sonra e, enaniyetin, şeytanda görülen enaniyetin tabii ki bizim de nefislerimizde var olduğunu biliyoruz. Bunun e, nasıl bastırılması gerektiğini, nefsimizin bu yönde nasıl terbiye edilmesi gerektiğini, enaniyetin bizlere nasıl zarar vereceğini, ahiretimizle ilgili olarak dünyada da aynı şekilde. İsterseniz bunlardan başlayalım öncelikle.
Evet. Şimdi dediğiniz gibi e, şeytanın Allah'ın huzurundan kovulmasının nedeni enaniyet. Fakat enaniyet kelimesi biraz önce de e, bahsettiniz. E, belki çok şey ifade etmiyor olabilir. Hı hı. Fakat e, kelime kökenine bakacak olursak eğer ki enaniyet kelimesi ene kökünden geliyor Arapçada. Ve e, benlik manasında. Hı hı. Yani e, enaniyetli olmak, kendisine bir varlık vermek, kendisine bir güç vermek, kendisine bir benlik vermek manasına geliyor. Şeytanın da Allah'ın huzurundan kovulmasının nedeni e, o zamana kadar içinde saklamış olduğu bu hastalıktan ibaret. Çünkü o güne kadar melekler ve cinler e, devamlı olarak Allah'ı takdis edip onu yüceltiyorlar, onu zikrediyorlar ve Yüce Rabbimize kulluk ediyorlar. Fakat evet, övgüyle tesbih ediyorlar.
Övgüyle tesbih ediyorlar. Hı hı.
Fakat dediğiniz gibi e, Yüce Rabbimiz insanı e, yaratıyor ve daha sonra e, şeytana diyor ki secde edin meleklere ve cinlere.
Hı hı.
Fakat e, biliyorsunuz şeytan da cinlerden ve ismi İblis'tir.
Evet. Evet.
İblis olarak geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Fakat İblis secde etmemekte direniyor. Ve e, direnmesini sebep olarak da bazı şeyler söylüyor. Fakat birazdan bunları inceleyeceğiz. Bu e, akıl örgü, akıl kullandığı akıl ve mantık örgüsü e, çok geçersiz ve e, akılsızca yaptığı hareketler. Bir kere
O zaman buna akıl değil aslında zeka demek daha doğru olacak.
evet.
Evet.
Çünkü birazdan da göreceğiz. Örneğin mesela kendisinin ateşten yaratıldığını, hı hı. insanın ise topraktan yaratıldığını söylüyor ve kendisinin daha üstün olduğunu iddia ediyor. Halbuki burada çok az düşünsek bile e, Rabbimiz katında bir şeyin maddesinin önemi olamaz. Orada önemli olan her ikisini de Allah yaratmıştır ve Yüce Allah orada neyi emrederse onun hemen ona hemen itaat edilip onun yapılması gerekir. Ama şeytan burada e, Maddiyata ve maddeye göre hareket edip e, adeta kendince bir çıkarım yapıyor.
Hı hı.
Ve diyor ki ben kendisini yaratan Allah'ın sözünü itaat etmeyip ben ondan daha üstünüm, ben çünkü ateştenim, o ise topraktan, nasıl ona secde ederim diyor.
Yani burada biraz da şu da var herhalde. Şeytan kendi aklınca öyle düşünmüş olabilir. Ee, ben e, Allah'ın dediğini yapmıyorum ama deyip bir parantez açıp bunun bir nedeni var deyip yani tevil ediyor bir yandan da.
Evet.